Hold sistemlerin tedariki için Karasoş projesi, bu Frekans bandlarını kapsayan 4 adet ET sistem. 2000 yılında proje başlangıç kararı için. Peçeli yayımı 12 Haziran 2009 olup e, yürürlüğe giriş tarihi 30 Aralık 2009 olarak. Projemizde garanti süresi. Dünya üzerinde sayılı ülkelerin envanterinde bulunan ve çok az ülkenin geliştirebildiği bu sistemi silahlı kuvvetlerimiz için milli imkanlarla geliştirmiş olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Koral sisteminin imkan ve kabiliyetleri biraz önce sizlere detaylı olarak arz edildi. Koral sistemi ordumuza teslim edilmeden önce binlerce testten başarıyla geçerek performansını kanıtladı. Biraz önceki sunumda da arz edildiği gibi bu sistemin gerçekleştirme sırasında Aselsan'la birlikte 50'den fazla yerli alt yüklenici çalıştı. Bunların önemli bir kısmı da COBİ'ler tarafından sağlandı. COBİ'lerimiz projenin başlangıcından üretimin sonuna kadar birçok aşamasında geniş bir yerpazede görev aldılar. Proje için toplamda 500 bin saatten fazla mühendislik iş gücü harcandı. Bunun yanında müsteşarlığımızca sabit kara hava deniz platformları konuştuğu elektrolik destek ve taarruz sistemleri ile hava soyucu dalgınmak üzere kendi koruma sistemleri ve el yapım patlayıcılarla mücadele evlilik jamur sistemleri elektronik harp test eğitim ve teçhizatlarının geliştirilmesi ve tesislerinin kurulması gibi sistemler çalışmak için üzerinde çalışmalar devam etmektedir. Başta güvenlik güçlerimizin elektronik harp alanında en modern e, silahlarla, teçhizatla donanması olmak üzere bu tür çabaları çeşitli ortamlarda e, devam ettirmeye e, azmis, e tamdır. Sahne teşriflerini arz ederim. Sayın Müsteşarım, değerli